Evet değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Türev genel tekrarıyla karşınızdayım. Hemen birinci soruyla başlayalım. F A'dan B'ye olmak üzere y eşittir fx fonksiyonu için aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur? Fx sürekli olmadığı noktalarda türevli olabilir. Hayır arkadaşlar. Şimdi bir fonksiyonun türevinin olabilmesi için sürekli olması lazım. Turkcell Süper Ligi diye de kodlayabiliyoruz arkadaşlar. Türevli olması için, türevinin olması için sürekli olması lazım. Sürekli olması için limitinin olması lazım. Bunlar birbirine bağlıdır. Fx türevli olduğu her noktada süreklidir. Evet, bir ifadenin, bir fonksiyonun türevi varsa arkadaşlar sürekli olmak zorundadır. Cevap Bursa'dır. İkinci sorumuza geçiyoruz. Fonksiyonu x eşittir 2 noktasında türevli olduğuna göre AB ikilisi aşağıdakilerden hangisidir? Evet. Şimdi türevi varsa sürekli olmalı. Sürekli olacaksa arkadaşlar sağdan soldan limitlerinin de eşit olması lazım. Soldan yaklaştığımız zaman 2'den küçük bir değer olacak. Buradan 2 yazıyoruz. X yerine 2 yazarsak a çarpı evet 2'nin karesi 4 eşittir. Sağdan yaklaştığımız zaman 2 yazdığımız zaman 6b artı 6 arkadaşlar. Evet, burada 2 yazdım. Bir de sağdan türev soldan türeve eşit olmalı. Şimdi ilkinde biz ne yazdık değerli arkadaşlar? Bu yazdığımız ifade bu 4a 6b artı 6'dır. Bu ifade limitinin olması ve sürekli olması durumudur. Şimdi türevini alalım. Evet, soldan türev için bunun türevini alacağız. 2ax yapar. Aşağının türevi de 3b yapar. Şimdi 2'yi yazdığımız zaman da buraya 2 yazarsam 4a eşittir 3b olur arkadaşlar. Bunlar da birbirine eşit olmalı. O zaman 4a yerine 3b yazabiliyorsam şuraya 3b yazabilirim. 3b eşittir 6b artı 6. 3b'yi buraya attım 3b. 6'yı da sol tarafa attım. Eksi 6b buradan eksi 2 çıkıyor arkadaşlar. Zaten b'si eksi 2 olan sadece Edirne şıkkı var. Yerine yazdığımız zaman da a'yı bulabiliriz. Fx fonksiyonu 2x küp eksi 3x artı 1 fonksiyonu olarak verilmiş. Limitinin değeri nedir? Şimdi eksi 1 yazdığım zaman f eksi 1 eksi f eksi 1 0 bölü eksi 1 yazarsam 0 belirsizliği olur arkadaşlar.
Bu aslında daha ileride de göstereceğiz arkadaşlar. Sonra L'Hopital kuralı uygulayacağız. Pay ve paydanın türevlerini alacağız. Bu şu anda şöyle ezbere bilseniz yeterli. F'in türevi eksi 1 demek arkadaşlar. Aslında onu soruyor. Türev al eksi 1 yaz. Evet, 3 başa geçti değerli arkadaşlarım. 6x kare eksi 3 oldu. F'in türevi x. Şimdi eksi 1 yazıyorum. 6 çarpı eksi 1'in karesi 1. Buradan cevabımız 3 olur arkadaşlar. A 0'a giderken yine arkadaşlar 0 bölü 0 belirsizliği olduğunu görüyoruz. A yerine 0 yazarsak f2 eksi f2 0 bölü 0. Bu da yine türevin limitten tanımıdır arkadaşlar. Burada 2 gördüğünüz için f'in türevi 2 nedir diye sorulduğunu anlayın yeter şimdilik. İleride bunun daha farklı tarzlarını da türevin uygulamalarında göreceğiz. F'in türevi 2. Evet, türevini alalım arkadaşlar. F'in türevi x nedir? 2 başa geçti, derece bir azaldı 2x. X'in türevi de 1'dir. Şimdi 2 yazarsak x gördüğümüz yere 2 çarpı 2 artı 1'den cevabımız 5 olur arkadaşlar. F'in türevi x nedir? Şimdi bu kısmı biraz düzeltelim. Şurada gizli bir 1 olduğu için x üzeri 1 bölü 3 artı x küp değerli arkadaşlar. Şimdi 1 bölü 3 türevini alalım. Türevini aldığımız zaman ne yapıyoruz? 1 bölü 3 başa çarpı olarak geçiyor. Derece 1 azalıyor. 1 bölü 3'ten 1 çıkarırsak eksi 2 bölü 3 yapar. Artı, evet, x küpün türevi nedir? 3 başa geçiyor. Derece 1 azalıyor arkadaşlar. Bunu biraz daha düzenlersek 1 bölü 3 duruyor. X üzeri eksi 2 bölü 3 aşağıya x üzeri 2 bölü 3 gelir. Yani x karenin küp kökü olarak iner. Artı bir de yanında 3 x kare vardır. 1 bölü 3 x karenin küp kökü artı 3x kare cevabımız Adana olur arkadaşlar. Fonksiyonu veriliyor. F'in türevi 1 10 olduğuna göre fa kaçtır? Türevini alalım. A başa geçti. Derece 1 azaldı arkadaşlar. Artı. Evet, 2A başa geçti. Derece 1 azaldı. 3A başa geçti. Derece 1 azaldı. Ya bunun derecesinin çok da bir önemi yok normalde. 1 yazdığımız zaman gidecek. X üzeri 4A eksi 1 olacak. Burada da 4A başa geçti falan. Şimdi 1 yaz 10'a eşitle. Evet, bu f'in türevi x'ti. 1 yazıp 10'a eşitliyorum. 10 eşitliyorum. 1 yazınca x'in 1'in her kuvveti 1 olacağına göre a gelecek. Buradan da 1 geleceği için 2a gelecek. Evet. Buradan 1 geleceği için 3a. Buradan da 1 geleceği için 4a. 4, 3 daha 7. 2a daha 8a. 1a daha 4, 3, 7, 2A 9, 1A daha 10A eşittir 10. Onlar sizlere ömür. A'mız 1 olur arkadaşlar. Bana FA'yı değil de A'yı değil de FA'yı soruyor. Yani F1 nedir diyor değerli arkadaşlar. F1 nedir o zaman? 1'in her kuvveti 1'dir. 1'in her kuvveti 1'dir. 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 Buradan cevabımız 4 olur arkadaşlar. Fx Px bölü Qx şeklinde arkadaşlar. Bölüm şeklinde bölüm polinomu. Bölümün türevi neydi? Payın türevi çarpı payda eksi paydanın türevi çarpı pay bölü paydanın karesi. Ya da birincinin türevi çarpı ikinci eksi ikincinin türevi çarpı birinci bölü ikincinin karesi. Evet. Birincinin türevi 1 çarpı ikinci x artı 1 eksi ikincinin türevi, bu arkadaşın türevi yine 1 çarpı birinci bölü ikincinin karesi, paydanın karesi. Türevimiz budur. Şimdi 0 yazmalıyız. 0 yazarsak arkadaşlar 0, 1, 1 olur. Şurası gider 0 yazınca. 0 yazınca aşağısı da yine 1 olur. Cevabımız 1 olur arkadaşlar. Fx değil de f2x artı 1 verilmiş. Yine iki tarafın türevini alacağız arkadaşlarım. Bakın buranın da türevini alacağız. Sol tarafında türevini, sağ tarafında türevini alacağız. Şimdi türevini alınca f'in türevi 2x artı 1 oluyor. Bir de içinin türevinden 2 geliyor arkadaşlar. Sağ tarafın türevini alıyorum. 2 başa geçince 6x eksi 5 yapıyor. Şimdi f'in türevi 1 sorulduğu için x'e 0 yazmam gerekiyor. 1 yazarsam f'in türevi 3'ü bulurum. Dikkat edin. 0 yazalım. 2 tane f'in türevi 1 oldu. Eşittir. 0 yazınca eksi 5. Buradaki çarpı 2 buraya bölü 2 geçiyor. Cevabımız eksi 5 bölü 2 oluyor arkadaşlar. Tanjant x bölü kotanjant x fonksiyonunun x eşittir pi bölü 4 noktasındaki türevi nedir? Yine bölümün türevi var arkadaşlar. Birincinin türevi 1 artı tanjant kare x çarpı ikinci kotanjant x. Eksi ikincinin türevi eksi 1 artı kotanjant kare, yani eksi eksi çarpışır, artı 1 artı kotanjant kare x çarpı birinci tanjant x bölü ikincinin karesi kotanjant x'in karesi. Şimdi pi bölü 4 yazacağız. Arkadaşlar 45 derecedir. Tanjant pi bölü 4 de 1'dir. Kotanjant pi bölü 4 de 1'dir. Unutmayalım. 1 yazarsak burası da 1 olacağı için 2 oldu. Çarpı buradan 1 geldi. Artı. Yine burası 1 olduğu için 1 artı 1 2 yaptı. Yanında tanjant x var 1. Burası da 1'in karesi oldu arkadaşlar. 2, 2, 4 bölü 1'den cevabımız 4 olur arkadaşlar.
Evet, tersinin türevi var değerli arkadaşlarım. Şimdi burada ister tersini bulun, arc kosinüs olarak bulun arkadaşlar. Mesela öyle yapalım. Fx eşittir. Fx yerine y yazıyoruz. 2 tane kosinüs 2x. 2'yi buraya bölü olarak atıyorum. Evet. X'i yalnız bırakmak için arc oluşturmam lazım. Y bölü 2 içeri giriyor. 2x dışarı çıkıyor arkadaşlar. 2x buraya geldi. Artık kosinüs arc kosinüs oldu. Y bölü 2 olarak geldi. Şimdi şu çarpı 2 ile karşı tarafa bölü 2 yazacağız. Yani çarpı 2 buraya 1 bölü 2 arc kosinüs y bölü 2 olur. Evet, tersini buldum artık. Neymiş? F'in tersi x. Y gördüğüm yere x yazıyordum. 1 bölü 2 arc kosinüs, evet, y bölü 2 değil x bölü 2 olacak. 1 bölü 2 sabit olduğu için şimdi türevini alıyorum arkadaşlar. Duruyor. Sabit çarpan duruyor. Arc kosinüsün türevi neydi? İçinin türevi bölü 1 eksi içinin karesi x kare bölü 4. Evet, içi x bölü 2 ya. Bir de önünde eksi olacak. Eksi de başa atıyorum arkadaşlar. Türevi böyleydi. Şurada yazayım. Arc kosinüs. Arc kosinüs x'in türevi neydi? Arc kosinüs x'in türevi. İçinin türevi bölü 1 eksi içinin karesinin karekökü ama önünde bir de ne vardı? Eksi vardı. Eksi olmayınca da arc sinüsün türeviydi. Evet. Şimdi türevini aldık. Türevi bu oldu arkadaşlar. Şunlar gitti. Ne kaldı? Eksi 1 bölü 1 eksi x kare bölü 4 geldi. Şimdi kök 3 yazmamızı istemiş. Kök 3 yazarsak değerli arkadaşlar eksi 1 bölü 1 eksi kök 3'ün karesi 3 bölü 4 olacak. 1 bölü 4 olacak. Ters çevirip çarpınca buradan eksi 4 gelir arkadaşlar. Yani şurası 3 bölü 4'tü. Eksi 1 bölü 4 kere 1 4. 3 çıkardık. 1 bölü 4. Eksi 1 aynen duruyor arkadaşlarım. Şu 1 bölü 4, 4 bölü 1 gelince eksi 4 yapar. Evet, yine tersinin türevi arkadaşlar. Tersini rahatlıkla alabiliriz bunun. F'in tersi x nedir? Hatırlarsanız evet, payda x'in katsayısını alıyorduk. Paydada da sabit terimi alıp yer ve işaret değiştiriyorduk. Yani eksi 5 5 olarak geçecek.
Aşağıdaki 2x aynen duruyor. Şu yukarıdaki bu 3 aşağıya eksi 3 olarak geliyor. Şimdi türevini alalım. Payın türevi 5. Birincinin türevi çarpı ikinci. 2x eksi 3 eksi ikincinin türevi 2 çarpı birinci 5x eksi 2 bölü ikincinin karesi 2x eksi 3'ün karesi arkadaşlar. Şimdi burada 1 yazacağız. 5 çarpı 1 yazarsak 2 kere 1 2 3 çıkardık. Eksi 1. 1 yazarsak 5 kere 1 5 2 çıkar 3 bölü 1 kere 2 2 eksi 3 karesi de 2 eksi 3 eksi 1 karesi 1. Yukarısı eksi 5 eksi 6 geldi arkadaşlar. Buradan cevabımız eksi 11 oldu. Evet, kapalı fonksiyonun türevi y'nin x'e göre türevi. Yani bunu düzenleyelim. X küp artı y küp. Bu arkadaşımızı da sol tarafa atarsak eksi 6x kare y kare eşittir 0. Evet, burada kapalı fonksiyonun türevi neydi? Eksi f'in x'e göre türevi bölü f'in y'ye göre türeviydi arkadaşlar. Eksi f'in x'e göre türevini alalım. Evet, x küpün türevi 3x kare. Y küp x'e göre sabit bir sayıdır. Sıfırdır türevi. Burada <clears throat> eksimiz var. 6x karenin türevi nedir? 12x y kare arkadaşlar. 12x y kare burada sabit olduğu için aynen kalıyor. Şimdi geliyoruz aşağıya. Y'ye göre türevini alacağız. X küp sabit gitti. Y küpün türevi 3y kare. Şimdi y'ye göre şu arkadaşın türevi 2y eksi 6x kare sabit. 2y ile eksi 6x kareyi çarparsak ne olur? Eksi 12 x kare y olur. <coughs> Şimdi arkadaşlar bulmuş olduk. Bunlar nerede var onu bulalım. Peki <coughs> evet 3'e falan bölmemiş. Bölünebilirdi. Evet 12x y kare 3x kare 3y kare artı 12x kare arkadaşlar. Nerede var bakalım. Ceyhan'da benzer bir şey var. 12x y kare. Evet, Bursa'daki daha doğru herhalde. Bursa'ya bir bakalım. 12x y kare, yani şu eksiyi yukarıya dağıtmış arkadaşımız. Şu eksiyi buraya dağıtırsak böyle olur. 12x y kare eksi 3x kare, aşağıda da 3y kare ve eksi 12x kare y var. Cevabımız Bursa olur arkadaşlar.
Evet, yine kapalı bir fonksiyon verilmiş. Türevini alalım. Eksi f'in x'e göre türevi. Evet, 4x küpün türevi nedir? 12x kare. Yanında da çarpım durumunda y var. Yine buranın x'e göre türevi 2 başa geçince ne olacak arkadaşlar? 4x y kare. Buranın türevi eksi 3x üzeri 4'ün eksi 12 x küp y küp olacak. Zaten bu kısmın türevi sıfırdır. Y'ye göre türevini alalım. Y'ye göre türevi, y'nin türevi 1 olduğu için 4x küp gelecek. Bunun türevi ne? 2y. 2y, 2 de burada 4x kare y olacak orası da. Y küpün türevi 3y kare. Eksi 3 ile çarpıyorum. Eksi 9 x üzeri 4 y kare olacak arkadaşlar. Burada zaten 1 yazacağımız için hepsine. Buradan 12 gelecek. 4 de buradan 16. 12 gitti. 4 kaldı arkadaşlar. 4, 4, 8, 9 gitti. Eksi 1. Eksiler artı oldu. Buradan cevabımız 4 oldu. Evet, yine kapalı fonksiyon. X ve y'ye bağlı arkadaşlar, eşittir 0 şeklinde. Yani burada siz şunu da yapabilirsiniz. İlla burada mesela y'yi çekmek kolay. Yani kök x artı 1 sol tarafta dursun eşitliğin sol tarafında. Kök y'yi işte bu tarafa, sağ tarafa, eşitliğin sağ tarafına artı kök y yazıp sonra karesini alabiliriz. Y. Buranın karesi işte birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı ikincinin karesi deyip sonra x'e göre türev alabiliriz. İşte x'in türevi 1'dir. Artı 2. Karekökün türevi neydi? İçinin türevi bölü 2 tane kendisiydi. Şu 1'in türevi de 0'dır. Şimdi x yerine 4 yazarsak ne olur? 1, şunlar da gidiyor arkadaşlar. 1 artı 1 bölü 4 yazınca da karekök dışına 2 çıkar. Buradan cevabımız 3 bölü 2 çıkar. Yani bunu şöyle de yapabilirdik. Eksi f'in x'e göre türevi. İçinin türevi bölü 2 tane kendisi. Burası zaten sabit gidiyor. Aşağıya geçiyoruz. Burası gidiyor y'ye göre türev. Y'ye göre türev eksi kök y'nin türevi içinin türevi bölü 2 tane kendisi oluyor arkadaşlar. Şunlar gidiyor. Burada x yerine 4 yazınca 2 çıkar. Eksi kök y artı 1 0. 2 1 daha 3. Y de 9 çıkıyor arkadaşlar buradan. Yani denklemde x yerine 4 yazıp y'yi buluyoruz. Şimdi bunları yerine yazarsak ters çevir çarpınca şunlar gidecek zaten. Kök y bölü kök x oluşacak. 9 yazıyorduk arkadaşlar y'yi. 9 bulmuştuk. 3 olacak. 4'te 2 çıkıyor. Yine cevabımız aynı şey oluyor.
Yani eğer y'yi yalnız bırakmak kolaysa onu da yapabilirsiniz. İlla kapalıyla yapmak zorunda değilsiniz. Bu parametrik fonksiyonların türevi neden? Y t parametresine bağlı, x de t parametresine bağlı. Yani ben y'nin t'ye göre türevini bulabilirim. X de t'ye bağlı olduğu için x'in de t'ye göre türevini bulabilirim. Şimdi değerli arkadaşlar, bunları böldüğümüz zaman birbirine ne olur? İşte birincisi aynen durur. Dy bölü dt. Şunu da ters çevirip çarpınca dt bölü dx olur. Şunlar gider. Dy bölü dx istenen ifade oluşur. O zaman y'nin t'ye göre türevini bulacağım. Y'nin t'ye göre bu t üzeri eksi 3'tür hatta, değil mi? Eksi 3 başa geçiyor. T üzeri eksi 2 değil. Eksi 4 arkadaşlar. İlk etapta öğrenirken yanlış yapabilirsiniz. Önemli değil. T üzeri eksi 3'ün türevi neymiş? Eksi 3 başa geçiyor. Derece bir azaldığı için eksi 4 oluyor. Y'nin t'ye göre türevini x'in t'ye göre türevine bölüyorum. Evet, bunun türevi nedir zaten? 2t'dir. T yerine de eksi 1 yaz kardeş diyor. Eksi 3. Eksi 1'in eksi 4. kuvveti çift olduğu için 1'dir. Eksi 1 ile burayı da çarparsak eksi 2'dir. Cevabımız 3 bölü 2 olur. Arkadaşlar mesela bu sorudan çok fazla sayıda bize çözüm isteniyor arkadaşlar. Bizden çözüm isteniyor. Çok fazla sayıda sorulan bir soru. Y alfaya bağlı, x de alfaya bağlı arkadaşlar. Evet. Y'nin x'e göre ikinci türevi nedir? Bu f'in y'nin ikinci türevi demek arkadaşlar. Bu nedir demek? Dy bölü dx birinci türev, d kare y bölü dx kare ikinci türev. Şimdi burada şunu yapabilirsiniz. Sinüs alfayı çekseniz x bölü 4 yapar arkadaşlar. Aşağıda da kos kare alfa nedir? Evet. Şu 3'ü karşıya atarım. Y bölü 3. Sin kare artı kos karenin 1 olduğunu bildiğim için işte buranın karesini alırım. Buranın da karesini alırım. Sonra toplarım. Mesela kapalı fonksiyondan yapabilirim. Ama ben burada parametrik fonksiyonla yapacağım arkadaşlar. O şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi y'nin x'e göre türevi neydi? Dy bölü d alfayı dx bölü d alfaya bölersem dy bölü dx'i bulurum. Birinci türevini. Evet. Tamam, bir bulalım. Y'nin alfaya göre türevi. Bu arkadaşın türevi. 2 başa geçiyor. 6 kos alfa. Bir de içinin türevinden kosinüsün türevinden. Yani 3 kos kare alfa ne demek? 3 kos alfanın karesi. 2 başa geçti. 6 oldu. Derece bir azaldı. Bir de içinin türevinden eksi sin alfa geldi arkadaşlar. Bunu unutmayalım. X'in alfaya göre türevine 4 sabit zaten. Sinüsün türevine kosinüs. Evet. Şunlar gitti arkadaşlar.
Eksi 3 bölü 2 sin alfa oldu. Şimdi bir daha türevini alacağım. Şimdi bulduğum ifadenin alfaya göre türevini alacağım. Ki nedir? Eksi 3 bölü 2 türevi sinüs alfanın türevine kosinüs alfadır. Ama bir daha x'e göre aldığım için bir daha x'in alfaya göre türevine böleceğim. O da neydi? X'in alfaya göre türevi 4 sabitti kos alfa. Sinüs alfanınki kos alfa. Şunlar gidiyor arkadaşlar. Buradan cevap eksi 3 bölü 8 çıkar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize başarılar dilerim.